Fıkralar temelden fikralar makinist. Temel'in kol saati durmus. İçine açmış ve içinden ölü bir karınca çıkmış. Temel. U Y Y. Zaten pen tahmin etmiştim makinistun örtügünü. Çaresizlik. Hakim Temel'e sorar. Niye adamin basına sandalyeyle vurdun? Boynu bükük Temel. Ne yapayım, çaresizlik efendim. Masayı kaltıramatum ki. Merak. Çok kalabalik bir belediye otobüsünde yolculuk eden Temel'in ayağına iri yarı bir adam basar. Nasiri acıyan Temel, adamin yanına yaklaşır ve sorar. Ula usak, sen nerelisun? Adam, Temel'e bakar, nereli olduğunu söyler ve sonra da sorar. Niye sordun? Hiç der Temel, bu cins ayular hangi memlekette yetişur diye merak ettim da. Deve kuşu.